Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadisi şeriflerinde, ki bu hadisi şerifimiz muttefakun aleyh olan, yani İmam Buhari ve İmam Müslim Hazretlerinin sahihlerinde ortaklaşa naklettikleri bir hadisi şeriftir. Şöyle buyuruyorlar: İnnemâ meselul celîsi sâlihi vel celîsi sû'i. Efendimiz Aleyhisselam vermek istediği mesajlar çok net ve kalıcı olarak anlaşılsın düşüncesiyle bazı benzetmeler, teşbihler ve bazı misaller, örnekler vererek konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamıştı. Bu Efendimizin genel bir özelliğidir hadis-i şeriflere bakıldığında e, hemen fark edilen. Burada buyuruyorlar ki Efendimiz Aleyhisselam, salih bir kimse ile oturan kalkan, onunla dost olan kimse ile kötü bir kimse ile dost olan kişinin örneği şu şekildedir. Bir tarafta salih bir dost var, onunla oturana bir örnek verecek Efendimiz Aleyhisselam. Bir de kötü bir kimse var, onunla hemhal olan, onunla oturup kalkan kimseye örnek verecekler. Kehamilil miski. Şimdi misk taşıyıcısı veya bir güzel koku satan kimsenin dostluğu var diyelim. Bir dostumuz var. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, bu güzel koku satan veya güzel kokularla bezenmiş insanın yanına birisi gitse, efendim oradan bir koku alsa, üzerine üstüne başına sürse güzel kokular kendisinde meydana gelir. Yani iyi insanlarla oturup kalkarsanız o iyi insanların bir takım huylarını, güzel olan ahlakını alır kendinize mal ederseniz sizde güzel bir değişim, dönüşüm meydana getirir. Hatta siz o dükkandan hiçbir şey almasanız bile Efendim, e, içerisinde bulunduğunuz ortam sizi güzel kokuya e, maruz bırakır. Güzel kokudan kaçamazsınız. Dolayısıyla efendim ben sohbet meclislerine gidiyorum. Hocam bende hiçbir değişme olmuyor. Çok güzel insanlar tanıdım ama bende hiçbir değişme olmuyor dememek lazım. Yine güzel olan, salih olan, iyi insanlarla, nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, bu insanlarla beraber olmaya çalışmak lazım ki kardeşlerim, biz farkında olmasak da onların bir takım güzel huyları bize sirayet etmeye başlar bir müddet sonra. En azından bizi kötü olana, kötü yola gitmeye e, bizim açımızdan engel olurlar. Şimdi peki kötü arkadaşın örneği nedir? Kötü arkadaşı da Efendimiz Aleyhisselam, hani eskiden körükçüler vardı biliyorsunuz. Böyle de ateş yakarlar, demiri eritirler. Onunla işte çeşitli sanat, sanatları e, icra ederlerdi. Şimdi bir kömürcünün, bir demircinin efendim yanına vardınız. Yani bu kınanacak, ayıplanacak bir şey değil ama vaka şudur ki siz orada bulunduğunuz süre içerisinde farkında olsanız da olmasanız da o körüğün, o kömürün, korun, ateşin efendim kokusu bize, üzerinize ne yapar? Siner. Veya Allah korusun daha tehlikeli bir şey ne olabilir? Oradan bir kıvılcım sıçrasa elbisemizi, üstümüzü, başımızı bizi yakar, kavurur. İşte kötüyle arkadaş olanlar da ya böyle en azından o kötü arkadaşının kokusu ne yapar? Üzerine siner. Veyahut da kötü arkadaş dolayısıyla insan Allah korusun yanar gider. Bu örnekleri çok görüyor muyuz hayatımızda? Hani bir arkadaş kurbanı tabiri vardır bizde. Bizde böyle bir e, zayıf bir noktamız var. Arkadaşımızı iyi seçemediğimiz zaman kötü arkadaşlar uğruna biz kendi değerlerimizi de yok ederek efendim ömrümüzü, gençliğimizi, hevesimizi, efendim Rabbimize olan sadakatimizi maalesef harcayıveriyoruz. Böyle olmamalı. Salih insanlardan, güzel insanlardan dostlar seçilmeli. Burada Efendimiz Aleyhisselam iyi arkadaş ve kötü arkadaş örneğini hakikaten zihinlerimize nakşedecek bir örnek vermişler. İyi arkadaş güzel kokusuyla, bize ikramıyla efendim bizi hep böyle güzel anmaya vesile olacak durumlara sevk eder. Kötü arkadaş bizi en azından kötü kokularla, insanların bizi beğenmeyeceği, sevmeyeceği noktalara götürür. Daha da ötesi Allah korusun onlardan gelecek zararlı şeyler dolayısıyla dünyamız ve ahiretimiz ne olabilir? Yanıp kavrulabilir. Allah korusun. O yüzden kimlerle arkadaş oluyoruz? Buna iyi dikkat etmemiz lazım. Yüce Mevlamız ayet-i kerimede Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu Ey iman edenler, kûnû ma'as sâdıkîn. Sadıklarla beraber olun. Özü ve sözü bir olanlarla beraber olun. Hani sıdk deyince aklımıza kim geliyor? Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh geliyor. Sıddık-ı Ekber. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, Cenab-ı Hak kendinden başka bir dost edinmeme müsaade etseydi Ebu Bekir'i dost edinirdim buyuruyor. Şimdi büyükler demiş ki kardeşlerim, çok önemlidir. Büyüklerimizin böyle gönüllerinden, zihinlerinden, ilmi derinliklerinden, ihlas ve samimiyetlerinden süzülerek gelen cümleler çok önemlidir. Ne derler? Derler ki ya Allah'ın dostu ol ya da dostunun dostu derler. Allah-u Teala'nın dostu olmak bizim hedefimiz, ideal hedefimiz. E, çalışıyoruz, çabalıyoruz, gayret ediyoruz. İşte namazımız, orucumuz, ibadetimiz ama öyle bir zaman geliyor ki nefsimize uyuyoruz, geri düşüyoruz aşağıya. O zaman en azından Rabbimizin dostlarına dost olmaya çalışacağız, değil mi? Onlarla oturup kalkacağız. Onların söyledikleri, onların telkinleri bizim için önemli olacak. Onlar her an Cenab-ı Hak ile beraber olan Rabbimizin sevdiği, seçtiği insanlar. İşte şu anda Abdülvahhab Gazi Hazretlerinin Sivas'ımızın manevi büyüğü bu şehit sahabe efendimizin huzurunda bulunuyoruz. Rabbimiz şefaatlerine nail eylesin. Gönül ister ki hiç buradan ayrılmasak keşke. Çünkü onlar bize bu efendim kabirleriyle, türbeleriyle bile ne anlatıyor? Diyor ki bizler Cenab-ı Hakk'ın rızası için dünya malını, sevdiklerimizi, hatta canımızı, her şeyimizi feda ettik. Ve en yüksek mertebeye ulaştık Rabbimizin lütfuyla. Şimdi bugün biz de bu mertebeleri elde edebilir miyiz? Nefsimize dur dersek, şeytana dur dersek, efendim şeytanlaşmış insanlara dur dersek, dünyanın beklentilerine, istek ve arzularına dur dersek, biz de Abdülvahhab Gazi Hazretlerinin ve onun gibi Rabbimize kullukta böyle zirveyi yakalamış insanların yolunda oluruz. O yolda gideriz. Ümit ederiz ki Rabbimiz bizi onlarla hem dünyada hem de ahirette beraber kılsın. Onların güzel ahlakını, huylarını bizlere de nasip eylesin. Peki bu hadis-i şerif bize bir diğer açıdan da kardeşlerim, ahlakın ve huyların böyle insandan insana sirayet ettiğini de göstermiş oluyor. Atalarımız ne derler? İşte bu hadis-i şeriften ilham alarak varma karanın yanına kara bulaşır derler. Veya büyüklerimiz atasözü olarak da efendim aktarılır. Ne derler? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Şimdi dost edindiğimiz insanlar ezan-ı Muhammed'i okunduğu zaman haydi kardeşim abdestimizi alalım, camimize gidelim, namazımızı kılalım demeli. Canım ezan okunuyor ya, namaz kılmasak da olur.
Biraz şöyle yalanların türlerine girelim. Pembe yalanlar, gri yalanlar, flu yalanlar, renksiz yalanlar. E bana yalan söylüyor, öbürüne yalan söylüyor. İşine geldiği gibi her şeyi e, katıp kavurmaya, kavurmaya, çevirmeye çalışıyor. Bu insanın dostluğundan bir fayda gelir mi? Çünkü ne yapacağını bilmiyorsunuz. Kendi nefsini, efendim menfaatini, faydasını, elde edeceği dünyalığı düşünen insanlardan ne bu dünyada fayda gelir ne de ahirette fayda gelir. Dostlarımızı iyi seçmek durumundayız kardeşlerim. O yüzden eğer biz birileriyle beraber olduğumuz zaman Rabbimize layıkıyla kul olamıyorsak, Efendimiz Aleyhisselam'a layık ümmet olamıyorsak, o nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler silsilesine, onların gittiği yola layık insanlar olamıyorsak, bu birliktelikleri sonlandıracağız kardeşler. Allah için sonlandıracağız. Kendi dünya ve ahiretteki efendim pişmanlıklarımız, pişman olmamak için böyle arkadaşlıkları sonlandıracağız. Efendim, dostluğunda hayır ve iyilik olan kimseler varsa, yani bana acı da gelse doğruyu söylüyor. İşte beni namaz vakti geldi mi uyarıyor. Diyor ki hocam bak şu konuda şöyle bir eksiğin var, Allah rızası için seni uyarıyorum, beni dinle. Bu ayet-i kerimede böyledir, hadis-i şerifte böyledir, vicdanen böyledir. Böyle dostlar varsa bunları hiç bırakmamak lazım. Bunları hiç bırakmamak lazım. Bu iyiliğin ve kötülüğün insandan insana sirayet eden bir hal olduğunu bilmek lazım ve bu konuda özellikle gençlerimizi ve çocuklarımızı iyi kanalize etmek lazım kardeşler. Çünkü daha karakterleri gelişmeye başlayan, karakterleri yavaş yavaş oturmaya başlayan çocuklarımız, gençlerimiz kimlerle dostluk, arkadaşlık yapıyorlarsa onlarla ömür boyu devam edecekler. Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine İmam Buhari ve Müslim Hazretlerinin sahihlerinde ortak rivayet ettikleri, muttefakun aleyh olarak rivayet edilen bir hadisi şerifleri e, geçmiş ümmetlerin başına gelen helak sebeplerinden Efendimiz bahsediyorlar. Bu hadis-i şerifi bize Hazreti Zeynep annemiz, Efendimiz Aleyhisselam'ın eşi mübarek annemiz bize naklediyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir gün böyle bir korku ve endişe içerisinde Zeynep annemizin radıyallahu anha yanına gelmişler ve buyurmuşlar ki, başlarına gelecek pek yakın bir beladan ötürü şu Arapların vay haline buyurmuşlar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şehadet ve baş parmağını halka yaparak, yani şöyle e, göstererek buyurmuşlar ki bugün Ye'cûc ve Me'cûc'ün seddinden şu kadar gedik açılmıştır. Bahsedeceğiz bundan. Ben ya Resulallah içimizde iyi insanlar olsa da helak olur muyuz dedim. Efendimiz Aleyhisselam evet, isyan ve günah çoğalıp yaygın bir hale geldiğinde tabii ki helak olursunuz buyurdular Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, öncelikle hadis-i şerifimizin ravisinden biraz bahsedelim. Zeynep binti Cahş radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın halasının kızıdır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan e, hicretten daha doğrusu yirmi sene sonra Medine-i Münevvere'de vefat etmiştir. Kabri de Cennetül Bakiye kabristanındadır. Rabbimiz şefaatlerine nail eylesin. Hazreti Ömer Efendimiz onun cenaze namazını kıldırmış. Ee, Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle Peygamber Efendimizin hanımları ümmetin anneleridir. Dolayısıyla Efendimizin vefatından sonra onlarla evlenmek haramdır. Yani insan annesiyle evlenemez değil mi? E onlar bizim annemizdir. Hatta Hazreti Ayşe validemiz biliyorsunuz zaman zaman bir devenin üzerine e, biner, Medine-i Münevvere'nin sokaklarında dolaşırmış. Ey müminler, ey Müslümanlar, <clears throat> size anneniz olarak sesleniyorum. Allah'ın dini adına, Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri adına, sünnet-i seniyye adına sormak istediğiniz bir şey varsa bana sorun diye, ben sizin annenizim diye böyle dolaşırmış zaman zaman. Cenab-ı Hak onlardan razı olsun. Onlar Efendimiz Aleyhisselam'dan işte böyle önemli verileri bize ulaştırdılar. Biz de gerek Kur'an-ı Kerim'i, gerek Efendimizin sünnet-i seniyyesini onların vesilesiyle öğrenmiş oluyoruz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam bu hadis-i şeriflerinde kardeşlerim, geçmiş ümmetlerin başına gelen birçok helak edici olaydan aslında bahsediyor. <clears throat> Şimdi biz bildiğimiz kadarıyla, hatırladığımız kadarıyla ifade edelim. Mesela Lut Aleyhisselam, yani tarihte belki eşi benzeri görülmemiş bir çirkinliğin içerisine düştüler. Yani kadınlarla zina bir tarafta, bir de erkekler hem cinsler arasında diyelim, zina gibi çok çirkin, Rabbimizin asla rıza göstermeyeceği, gazabını çekeceği bir duruma düştüler. Ne oldu? Lut Aleyhisselam ona inananlarla beraber kendisini kurtarmaya gelen, uyarıya gelen meleklerle beraber ayrıldılar. Lut Aleyhisselam'ın hanımı bile o helak olan kavim içerisinde kaldı. Onlar işte çok güçlü bir çığlık sesiyle gökten yağan taşlar ve yağmurlarla, kireçlerle ne oldu? Helak oldu gittiler. İşte Nuh Aleyhisselam'a bakıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de dokuz yüz elli yıl peygamberlik yaptığı bildiriliyor Nuh Aleyhisselam. dokuz yüz elli yıl.
Rivayet odur ki Nuh Aleyhisselam'a iman eden on üç kişi varmış kardeşim. dokuz yüz elli yıllık bir emek var, on üç kişi var. Zaten Kur'an-ı Kerim'de de ona inananlar çok azdı buyruluyor. on üç kişi. Yani yirmi de olsa yüz de olsa sayı çok önemli değil ama dokuz yüz elli sene kardeşler. Bir mücadele sonunda ne oldu? Madden manen kirlenen dünyayı Yüce Rabbimiz e, sellerle, tufanlarla tertemiz etti. Tertemiz oldu. Peki hani derler ki Lut Aleyhisselam'ın kavminin hepsi mi böyle bir kötülük içerisindeydi? Değildi. E Nuh Aleyhisselam'ın bakın kurtulanlar var. Hepsi demek ki böyle Cenab-ı Hakk'a ortak koşan insanlar değildi. Ama kardeşlerim, eğer insanlar, müminler olarak biz birbirimizi günahtan alıkoymaya çalışmazsa, iyiliğe kanalize etmeye çalışmazsa, yani teknik tabiriyle söyleyelim, emri bil maruf ve nehyanil münker yapmaz ise, belaların, musibetlerin toplu olarak üzerimize gelmesini biz de beklemeliyiz. Allah muhafaza. Hocam biraz daha açalım mı? Evet, açalım tabii ki. Şimdi mesela bir kardeşimiz gözüyle, eliyle, ayağıyla zinaya gidiyor, faiz yiyor, dedikodu yapıyor, yalan söylüyor. Bu bende de olabilir, bir kardeşimize de olabilir. Ya bana ne kardeşim yani, ne yaparsa yapsın, ben kendimi biliyorum bak, ben abdestimdeyim, namazımdayım, teheccüd namazı bile kılıyorum, evvabinler kılıyorum, tesbihatlarım var, zikrim var. E iyi ama şimdi kötüye giden insanlara usulünce, kıvamınca yapılması gereken uyarılar yapılmazsa o zaman Allah korusun işte toplu bir helak, toplu bir bela ve musibetler başımıza gelir kardeşler. Yani ben yapayım, ben kurtulayım, başkasının da ne hali varsa görsün diyebilir miyiz? Böyle olunca şimdi bakıyorsunuz anne baba çok böyle dinine düşkün, abdestinde namazında, çocuğuna bile bir şey demiyor adam. Eşine bile bir şey demiyor. Dostuna bile bir şey demiyor. Ya iyi de şimdi biz bak biraz önce hadis-i şerif okuduk. Dostların birbirine sirayeti söz konusu. İyilik veya kötülük sirayet ediyor. Şimdi ben kardeşimi uyaracağım, o beni uyaracak. Yanlışa gidiyorsam burada dur diyecek. Doğru yapıyorsam burada destek olacak. Kitaba hep beraber uyacağız. Ama şu anda kızmazsanız bir şey söyleyeyim. Kitaba uyan değil de sanki kitabına uyduran bir daha çok seviliyor. Yani hocamız bir hocamız bir şeyleri söylese hemen kulağını çekiyor. Bak hocam sen de hı, akıllı dur filan. Yani ne yapalım şimdi biz Rabbimizin ayetini mi gizleyelim? Efendimizin hadis-i şerifini mi gizleyelim? Hani gizleyebilecek bir durumda değiliz. Her şey, bütün hakikat, bütün gerçekliğiyle ortada. Kimse bir şeyi gizleyemez de.
Neden birileri bize böyle doğru bir şeyler söylediği zaman bu gücümüze gitsin? Rabbimizin emri varsa kardeşlerim, bizi düzelten bir çocuk bile olsa inanın elini öpsek, ayağını öpsek yeridir yani. Çünkü Allah korusun, kabir azabıyla biz muhatap olursak buna nasıl dayanırız? Bu toplu felaketler başımıza gelirse buna nasıl tahammül ederiz? Ahiret yurdunda Rabbimizin azabına muhatap olursak, Allah muhafaza, cehenneme düşersek, yani buna nasıl tahammül gösterebiliriz? Rabbimiz muhafaza eylesin. O zaman bu hadisi şeriften mesela böyle zina gibi, fuhuş gibi, efendim faiz yemek gibi, dedikodu gibi, kul ve kamu hakkını özellikle ilgilendiren meselelerde efendim ben bunlara karışmıyorum, kim ne yapıyorsa da yapsın deyip kendimiz bir kenara çekilemeyiz. Dolayısıyla iyi insanlar güzel hizmetler için uğraşmak, çaba ve gayret göstermek zorundalar. O zaman salih ve iyi kimseler amel ve takvalarının kendilerine, sadece amel ve takvalarının kendilerini kurtaracaklarını düşünmeyecekler. Evet, amelimiz, ihlasımız bizde bu tam olacak ama başka insanların kurtuluşu için de mutlaka çaba ve gayret göstermeye devam edeceğiz. Ve Efendimiz Aleyhisselam daha din-i mübini İslam'ın başlangıcında bize bir uyarıda bulunmuş. Gün geçtikçe şer olan bir takım işler, kötülükler artarak devam edecek buyuruyor Efendimiz. Bu hadis-i şeriften bunu da anlıyoruz. Artacak bazı şeyler. İşte biz burada imtihan oluyoruz kardeşlerim. Bu imtihanda bakalım başaracak mıyız? Kaybedenlerden mi olacağız? Allah muhafaza eylesin. Evet, şimdi bir ayet-i kerimeyle bitirelim. Ezan vaktimiz de geldi. <clears throat> Estağfirullah, Rabbimiz buyuruyor ki: Küntüm hayra ümmetin uhricet linnâsi. Sizler insanlar için veya insanlar arasından çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ne yaparsınız? Te'murûne bil ma'rufi, iyiliği emredersiniz ve tenhevne anil münkeri, ve kötülükten de alıkoyarsınız. Yine Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman bunu eliyle düzeltsin, buna gücü yetmezse diliyle müdahale etsin, buna gücü yetmezse en azından o kötülüğe kalben razı olmadığını ifade etsin. Kalben rıza göstermesin. Zâlike yadaful iman. Bu da imanın en zayıf noktasıdır. Yani artık kötülükler bizi rahatsız etmiyorsa bir düşünmemiz lazım yani. Bu iman bizde var, kötülükler bizi rahatsız etmiyor. Bir gariplik var burada. Kendimizi kontrol etmemiz lazım. Yüce Rabbimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da bizleri ayırmasın. Sevdiği, seçtiği, razı olduğu kullarından eylesin. Bizleri yüce zatına hakkıyla kul eylesin. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme layık ümmet eylesin. Vatanımıza, devletimize, anne babamıza, dostlarımıza layık evlatlar, kardeşler eylesin.
Rabbimiz her türlü kazadan, beladan, semavi, arazi her türlü felaketlerden ümmeti Muhammed Aleyhisselam'ı, bizleri, hatta bütün insanlığı muhafaza eylesin. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.